İlk konuğumuz dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Emel Güngör. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür
Sanki tünelin sonundaki ışığı görüyor gibiyiz. Yani birçok varyant geldi geçti. Omikron'un da azalmasıyla birlikte, kontrol altına alınmasıyla birlikte herhalde artık bağışıklığımız bizi güzel günlere taşıyacak gibi görünüyor. Evet, biz bu konuda bu noktada birçok şey yaşadık. Ama hayatımıza bir maske geldi, bir daha da çıkmadı.
ederim. Ne yazık.
Evet, maskelerin altından hepimiz birbirimize gülümsüyoruz ama artık maske olduğu için çok da fazla yüzümüzü göremiyoruz. Hocam belki bu dönemde Covid gibi önemli bir hastalık var iken daha az öneme sahipmiş gibi algılanabilen cilt hastalıklarına başvuru azaldı. Polikliniklerde akne sorunları olan hastalarımızın veya rozasea sorunu olan hastalarımızın başvuruları o yoğunluğun içerisinde sayı giderek azaldı.
Nispeten.
Ama yok oldu mu? Hayır. Yani bugünlerde sanıyorum size akne ile ilgili sorunlarını dile getiren hastalar geçen sene gelemedikleri için, <laughs> evvelki sene gelemedikleri için daha ağırlaşmış şekilde gelir oldular.
Doğru.
Evet, akne sorunu yaşayan tüm izleyicilerimizi ekran başına davet etmek istiyorum. Çünkü aknede birikmiş bu kadar yığın akne sorunu olan hastalarla birlikte biz sizden mucizeler yaratmanızı bekliyoruz. Bütün akne sorunlarınızı çözmenizi istiyoruz, bekliyoruz. Hocam, akne tedavisi için uygulanabilen tedavi yöntemleri arasında farklılıklar, öne çıkan yeni başlıklar ve güçlü tedaviler neler, bize bunları özetler misiniz?
Tabii ki. Şimdi akne tedavisinde aslında güncel yeni bir tedavimiz yok. Elimizdeki elemanlar, argümanlar hemen hemen aynı. Hani belki aknenin oluşturduğu izlere ve lekelere yönelik bir takım cihazlar, yeni uygulamalar gündemde. Ama biz artık aknenin nedenlerini eskiye göre daha iyi tanıyoruz. Aknenin sebeplerini bildikçe ve hasta bize doğru zamanda geldikçe akneyi daha iyi tedavi edebiliyoruz. Belki orada değişikliğe uğrayan bu antibiyotik direnciyle birlikte antibiyotik kullanımımız azaldı. İzotretinoin gibi ağızdan kullanılan ilaçların güvenilirliği ve etkinliği görüldükçe kullanılması fazlalaştı. Onunla gibi. Ama Covid ile birlikte akne ne yazık ki arttı.
Evet.
İki nedeni var bunun. Bir tanesi maskenin çok kullanılması. Hatta ona bir ad takıldı. Maske.
Maskne değil mi hocam?
Evet, maskne dendi.
Evet.
Niye? Çünkü akne özellikle cildin yağlı bölgelerinde oluşan bir problem ve özellikle gözenekler tıkandığı, kapalı kaldığı zaman da daha kolay oluşuyor. Maske de aslında orada bir nem yaratıyor. Onun için maskenin altındaki aknelerde artma oldu. Belki bu dönemde hastalar maske kullandıkları için ve kendilerini gizledikleri için çok da önem vermediler. Ama ikinci önemli bir etken, Özellikle bizim yememizin içmemizin değişmesi. Biliyorsunuz bu Covid döneminde herkes evdeyken çok fazla hamurlu gıda, ondan sonra süt ürünü tüketti. Ne yazık ki bu insülinemik gıdalar ve süt ürünleri akneyi tetikliyor. Hem var olanı arttırıyor hem de olmayanı ortaya çıkarabiliyor. Bu yüzden kilo ile birlikte akne de arttı.
Evet, kilo almamız da arttı ama onda çok keyifli yemekler yaparak biz bu parkuru <laughs> tamamladık. Ama aknede bir suçumuz, kabahatimiz yok. Yani maske takın dediler, taktık ve bunlar çıktı karşımıza.
Doğru.
Peki hocam, akne tedavisinde herkesin bildiği ilaç tedavileri var. Hatta bu ilaç tedavilerinin bir kısmı gençler arasında korku yaratıyor. Aman sen de mi kullanıyorsun? Eğer o ilaç yazıldıysa tamam sen kötü durumdasın, sen nispeten kurtarırsın gibi. Peki ilaçlar olmaksızın cihazlarla yapılan bir akne tedavisi, lazerlerle, radyofrekanslarla yapılan bir akne tedavi seçeneği var mı hocam?
Şimdi kullanılan aktif aknede de kullanılan cihazlar var ama onların kalıcılığı ilaçlardaki kadar değil. Daha çok bizim cihazlarla yaptığımız şey aknenin lekesine, kızarıklığına veya izine yönelik tedaviler. Aktif aknede kullanılan cihazlar sınırlı ve bunların etkisi de sınırlı. Öyle olduğu için akneyi ilk önce tipine göre, hastanın yaşına göre, eşlik eden bir durum olup olmadığına göre medikal yani tıbbi olarak tedavi etmek ama bunun yanına tabii ki cihaz eklenebilir veya izleri tedavi etmek istiyorsak onları da için cihaz eklemesi yapabiliriz. Ama ilk önce biz akneyi ben şahsen medikal tedaviyle tedavi ediyorum. Şimdi akne biliyorsunuz toplumun yaklaşık %80'ini hayatının en az bir döneminde etkileyen bir durum ve halk arasında ergenlik sivilcesi diye adlandırılıyor ama 40'lı, 50'li, 60'lı yaşlarda da görebiliyoruz biz bu hastalığı. Öyle olduğu için bunlar ya eksik tedavi almışlar ya tedavi almamışlar ya da belki gecikmişler, yani tedaviye uyumları yok. Şimdi akneyi sadece ilaçla veya aletle tedavi etmek diye düşünmeyin. Geniş anlamda yaklaşmak lazım buna. Hasta nasıl cilt bakımını yapacak, ne kozmetikler kullanacak, ne yiyip ne içecek, bunların hepsi önemli. Hormonal bir nedenli mi, yanında adet düzensizliği, kıllanması var mı eğer bir kadın hastaysa bu. Bunların hepsini evaluate etmek lazım. Çok sık görülen bir hastalık. Herkesin bununla ilgili bir fikri var ama bilgisi yok ne yazık ki.
İşte yani o bizim geleneğimizde var efendim.
Evet.
Çünkü fikrimiz var ama ilmimiz yok gibi bir durumumuz var.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Evet. Peki hocam, akneyi aslında siz bütünsel bir yaklaşımla bedeni bir bütün olarak değerlendirip iç nedenleri de ortadan kaldırmanın gerekliliğine çok önem verdiğinizi anlattınız.
Tabii ki.
Peki dış yöntemlerle, topikal uygulamalarla ve temizleyicilerle aknenin tedavisinde bir katkı sağlanabilir mi?
Tabii ki var. Yardımcı ürünler bizim için çok önemli.
Herkesin ama özellikle akneli kişilerin yüzünü deri pH'sına uygun özel bir temizleyiciyle mutlaka sabah akşam yıkamasını öneriyoruz. Keza buralarda iz ve leke kalıyor ya, öyle olduğu için güneşten koruyucu ama akneli ciltlere uygun bir güneşten koruyucu kullanmasını da öneriyorum mutlaka. Bunun dışında işte özellikle kadın hastalarda seçeceği kozmetikler çok önemli. Hep akne yapmayacak, komedon yani siyah nokta oluşturmayacak, yağlı olmayan su bazlı ürünlerin kullanılması lazım. Bunları da mutlaka ona göre seçmesi lazım. Yediğine içtiğine dikkat edecek. Hayat yaşam şekline dikkat edecek. Bunların hepsi önemli.
Hocam bir de özel maskeler var. İşte kil içeren maskeler, asit solüsyonları içeren maskeler var. Bu maskelerin akne tedavisinde yeri nedir?
Şimdi bunlar da tamamlayıcı ve bize yardımcı ürünler.
Ama sanki ana tedaviymiş, ana işlemmiş gibi fırtına gibi esiyor her yerde.
Onların reklamı daha çok yapılıyor tabii.
<laughs> Yani
Klasik hani şey. Maskelerin özellikle bize yardımcı etkileri var. Çünkü bunların içerdiği ya alfa hidroksi asitler yani meyve asitleri veya salisilik asit dediğimiz beta hidroksi asit, bunlar gözenekleri ve üstteki ölü deriyi iyicene temizleyeceği için cildin bir nevi havalanmasını diyeyim, daha hani o gözeneklerin tıkanmasını engelleyici tedaviler var. Ki salisilik asit içeren ürünleri, o maskeleri ben bazen şöyle diyorum. Bir sivilceniz çıktı, kırmızı sivilce. Yani çünkü biz tedavi verince bunu %100 2 haftada iyileştirmiyoruz. Bu azalarak iyileşecek. Arada bir kırmızı sivilceniz çıktı. O kırmızı sivilcenin üstüne eğer salisilik asit içeren bir maskeniz varsa onu akşamleyin sürün, sabahleyin yıkayın. O sivilcenin ömrünü kısaltacaktır. Bu hani bilimsel bir gösterge. Onun için o maskelerin değeri var. İçeriği önemli. Yani biz hep dermokozmetiklerde aknede önerirken içeriği nedir? İçinde aktif madde ne var? Salisilik asit mi var? Beta hidroksi asit mi var? Veya başka özel ürünler var. Mirtasin ve selastrol, onlar mı var? Onlara göre ürün seçiyoruz. Yani tutup herhangi bir kozmetikçiden alınacak bir ürün değil bunlar.
aknenin ciddi bir iş olduğunu, akne tedavisinin ciddi bir tedavi olduğunu ve bunu dermatoloji uzmanı eşliğinde yapılması gereken bir tedavi olduğunun altını çiziyoruz.
Kesinlikle.
Diğer destek tedaviler için de mutlaka hekiminize, dermatologunuza danışma gerektiğinin de hatırlatmasını yaparak efendim çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet efendim, sırada dermatoloji uzmanı Doktor Şirin Çelik var efendim.
Çook Yaşa devam ediyor.